Hadi kalk artık, sabah oldu. Aşçı yeni bir tarif hazırlamış gibi görünüyor. Hmm, anne. Sabahın köründe niye kalkıyorum? Okulum var ya hani. Doğru, okulu unutmuşum. Kalkayım. Oo, of. Ben ne yapacağım bu çirkin yüzümle? Çirkin. Sen çir- çirkin mi? Sen çirkin değilsin ki kızım. Sen her zaman güzeldin. Anne şakanın sırası değil. Biliyorsun okulda en çok zorbalanan kişi benim zaten. Yo, hiç öyle değilsin kızım. Sen okulda sevilen bir insansın. Gayet de bir sürü arkadaşın var. Anne hiç şaka yapma, neyse. Kahvaltıya geliyorum. Sen yukarı çık da acele et bari. Kahvaltını kaçırma. Tamam kızım. Annem de gitti artık, neyse. Ben bir ben bir ben bir aynada kendime bakayım. Hmm, ne? Ama ben güzelim. Bu nasıl olur? Ben okulda en çok zorbalanan kişiyim ve yüzüm nasıl bu kadar şey olabiliyor? Neyse, iki dakika bilgisayardaki dosyalarıma bakmam lazım. Ne? iki bin yirmi beş mi? Biz iki bin yirmi yılındayız. beş yıl öncesine ben nasıl geldim? Yani ben şu an as yani ben aslında şu an on iki yaşında mıyım? Önceden yedi yaşında olduğuma göre on iki yaşındayım ama bu nasıl? Of, deliriyorum sanırım galiba. Neyse, üzerimi değişeyim. Yukarı çıkıp da kahvaltıyı kaçırmayayım bari. En azından kahvaltı kaçmaz değil mi? Oh, ilk geldim sonunda. Evet, geldim anne. Hoş geldin kızım. Evet, sizin sütü, sütünüz de hazır.
Ay evet, sizin sütünüz de hazır. Hemen alabilirsiniz.
Teşekkürler.
Ee, şimdi yanlış, pardon. Şimdi şunu alalım. Şöyle koyayım, pardon. Şimdi şunu alalım. Ee, ve size tost yaptım. Böyle yeni bir tarif. Ee, tost güzel ama sandviç şeklinde. Böyle içinde sevdiğiniz şeylerden var.
Teşekkür ederim de o yanındaki içecek biraz garip duruyor sanki.
Ha, o mu? O sizin çilekli diyet sütünüz.
Çilekli diyet sütü mü? Ama böyle bir şey yok ki.
Kızım, e, onu şey sana böyle güzel bir şekilde hazırlattık. Bak bende de var.
Ha, o, o zaman tamam. Yemek yemeye başlayalım yani. Nimet sonuçta. Benimki kivirim. Hı? Hı hı. Hadi o zaman yemeğe başlayalım.
Ben de hemen bir yere bakıp geliyorum.
Tabii ki hanımefendi. Heh.
Çilekli, çilekli sütü. Ben şunu şöyle açayım. Ee, teşekkürler. Teşekkür etmene gerek yok ki kızım. Nasıl?
Şöyle.
Ben sanırım gariplik yaşıyorum. Kızım bir e, öğrenmek istediğin durum varsa ChatGPT'ye sorabilirsin. O ne demek? ChatGPT bilmiyor musun kızım? Hani o şey ya, bir şeyler bir öğrenmek istediğin zaman ona sorduğun bir tane uygulama ya. He, tamam. Aratırım herhalde. Tamam kızım. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Ben evde biraz takılıp ondan sonra okula gideceğim. Sonuçta öğrenciyim değil mi? Sence ona söylemeli miyiz?
Bence hayır, söylememeliyiz. Çünkü elbet sonunda öğrenecek.
Doğru ama bilmiyorum. Neyse.
Aması maması yok aşkım. Söylemeyeceğiz bunu.
Peki. Odama geldim sonunda. Neyse. ChatGPT diye bir uygulama varmış, uygulama varmış ama nasıl bir uygulamaysa artık neyse. Bir telefonumu, bu telefon benim değil. Bu daha yepyeni bir şey. iPhone on yedi değildi benim telefonum. Benim telefonum iPhone bile değildi ki. Samsung üçtü. Neyse bir bakalım. Neyse arkadaşlar. Neyse ben bakayım. Hmm. Sormak, bilmek istediğiniz bir şey varsa lütfen bunu bana sorabilirsiniz. Ha, o zaman bir soralım bakalım. Hmm. Bir gün bir gün uyudum. Uyandığımda sanki beş yıl öncesine gelmiştim. Bu nasıl olabilir? Tamam, nokta, tamamdır. Evet, şimdi okuyalım. Muhtemelen geleceğe ışınlandınız. Bir tane geleceğe, geleceğe gitme makinesiyle geleceğe bin, bindirilip geleceğe gitmişsinizdir. En büyük ihtimal bu. Farklı türlü geleceğe gidemezsiniz. Ya da rüya görüyorsunuzdur. Hmm. Muhtemelen rüya görüyorum çünkü ben uyurken nasıl gidebilirim ki? Ben uyurken nasıl geleceğe binip makinesine gidebilirim ki? Uyur gezerliğim de yok benim sonuçta. Neyse. Muhtemelen rüya görüyorum. Okula hazırlayayım bari çantamı. Aa, çantam benim hazırmış zaten. Neyse. Telefonumu kapatayım. Neyse. Bilgisayarımla takılacağım biraz. Bilgisayarım da nedense My Cinema Roll'u. Neyse. Şuradan günlük yazayım bari. Bu da nasıl bir My Melody bir günlük ama neyse.
Oo, bugün günlük zamanı.
Yazayım ben.
Yazma.
Sevgili günlük. Sevgili günlük. As bir gün gene sıradan bir günken gece uyuyordum. Uyurken sanki kendimi uyan, uyandığımda sanki kendimi gele, beş yıl önce geleceğe gitmiş gibi hissediyorum.
Uyu.
Sence bu doğru mu?
Aha.
Neyse, ben şimdi okula, okula gitmeliyim. Beni özleme lütfen. Tamam mı günlük? Tamamdır. Günlüğümü de yazdım. Neyse. Ben okula gideyim şimdi.
Neyse. Ben de okula gideyim. Gideyim okula.
<laughs> Bu kadar beş sandalye niye, niye buradaysa artık. Neyse, ben şimdi gideyim. Gitmeyeyim. Ha? Kankam oradaymış. Merhaba kanka. Hmm, merhaba da siz kimsiniz? Kimsiz kimsiniz?
Ee, ben hatırlamıyorum kanka beni. Ben, ben normalde arkadaşın seni hatırlamıyor musun?
Ee, hiç bilmiyorum da sanki gerçekten yakın arkadaşımsan sanırım sana anlat, anlatmalıyım.
Aa, ay. Tabii ki de anlatabilirsin. Ne oldu?
Ee, sana anlatmalıyım. Aslında ben sabah uyandığımda kendimi başka bir yerden bulmuştum. Yani ben iki bin yirmi yılındaydım ama şimdi iki bin yirmi beş yılındayım. beş yıl öncesine gelmem bana birazcık tuhaf geliyor.
Ee, kanka ben sana sanırım anlatmalıyım.
Peki neyi anlatacaksın?